Ev patlamamış, yerinde duruyor. Biz boşuna mı geldik şimdi?
Kerem!
Tamam, sana yapmadı, sana yapmadı. Bu aralar biraz agresif. Alınma sen.
Abi? Abi ne oldu? İyi misiniz? Ne oldu?
Sakin.
Nasıl sakin?
Yok bir şey kızım, yok bir şey. Sakin ol. Ne güzel olmuş üstün başı.
Abi ne demek yok bir şey ya? Ne oldu bir anlatsana.
Ya yok bir şey, kim aradı seni?
Yengem aradı.
Kusurunu biliyor, taraftar çağırıyor kurnaz.
Abicim ne oldu diyorum ya. İyi mi herkes?
İyi iyi, çok şükür. Ticarete başlamış seninkiler. Makyaj malzemesi satmaya kalkmışlar. Sonra mahallede ne kadar kadın varsa toplamışlar eve. Goy goy yaparken de tencere patlamış işte. Allah'ın işi. Git bak içerideler.
Rıza abi geçmiş olsun. Tencereniz patlamış. İyisiniz inşallah.
Öyle oldu. Ama iyiyiz çok şükür. İyiyiz Kerem, hoş geldin.
Seni ilk defa gülerek gördüğüme göre keyfin yerinde.
Yerinde yerinde. Geç otur geç. Gel ya gel.
Ben bir gideyim anneme bakayım.
Gel bak otur anlatayım sana nasıl patlamış. Ticarete başlamış bizimkiler.
Anne? Aa. Aa Sabri?
Ayşe?
Ne yapıyorsun sen bizim evde ya? Ne işin var burada?
Ha ben artık bu evin bir insanı oldum, haberin yok mu senin? Ne oldu bizim sinema?
Yok sinema filan. Unut sen o sinemayı. Ayrıca bak kocamla abim dışarıda böyle şeyler dediğini duyarsa senin bacaklarını kırıverirler, ben söyleyeyim.
Kocan mı? Ne geziyorsun ki sen onun yanında ya? Ne işi var onun bu evde?
Sabri manyak manyak konuşma ya. Asıl senin ne işin var burada?
Rıza abim beni hor görmüyor ki artık. İyi anlaşıyoruz bu ara. Sen de bırak artık o zengin züppeyi de gel hadi ya. Her şeyini kabulümsün gel.
Ay ay ay!
Ne oldu? Ayşe ne oldu kızım, niye bağırıyorsun?
Yine ne oldu ya?
Niye bağırdığı belli değil mi?
Abi Sabri'nin ne işi var bizde?
Gündelikçiliğe gelmiş işte.
Bak artist.
Abi sen mi ben mi?
Dur şimdi hiç girmeyelim o işlere dursa. Sabri sen ne yapıyorsun burada? Hadi oğlum işinin başına hadi.
Tamam abim emrin olur. Ben zaten hallettim, az bir işim kaldı. Camcıyı aradım, o da gelecek yarım saate. Bir düdüklü patlayınca tavuklar tavana yapışmış, onunla ilgilenip geliyorum ben, tamam mı? Hemen geliyorum.
Hey.
Biz.
Neyse hadi ayakta kaldınız, geçin içeri.
Hadi geçin çocuklarım hadi.
Biz hiç kalmayalım. Hadi Ayşe.
Yok olur mu? Allah aşkına geçin hadi.
Tabii tabii hadi gel gel giy terliğini giy. Gel.
Hadi. Hı, geçin hadi. Tekrardan hoş geldiniz hadi.
Eyvah, bu ne ya? Çok da kötü kokuyor ya. Ya hepimize geçmiş olsun da yenge Sabri'nin ne işi var?
Abinin işleri işte ortası yok ki. Ya hastanelik ediyor, elinden zor alıyoruz ya da tutup eve getiriyor.
Öyle gerekiyor da getirdik herhalde. Ben ne yapsaydım, mahallemizin çocuğu dışarıdan bıraksaydım Nazmiye. Hem sen ayıbınla oturacağına daha konuşuyor mu ya?
Anne sen ne yapıyorsun? Niye yüzünü silip duruyorsun ya? Bir şey mi oldu?
Yok. Makyajını temizliyor.
Makyaj mı?
Çıkmış mı?
Ne fondötenmiş ya, meyve bıçağının arkasıyla kazıdım anca çıktı.
Anne yenge ne oluyor ya? Ne makyajı? Ne yapıyorsunuz siz?
Ya Erkut abinin askerlik parasını...
Hiç parayla falan bir işimiz yok çok şükür. Annenle yengenin işgüzarlıkları işte.
Çok büyük bir olay olmadığı ortaya çıktığına göre biz müsaade istesek mi?
Aa, ateş almaya mı geldin damatçığım? Bak ne güzel oturuyoruz, tatlı tatlı sohbet ediyoruz. Hem Rıza abinin de siniri geçti.
Ne siniri ya? Yok benim sinirim falan. Gayet soğukkanlı atlattım bence hadiseyi. Vallahi yani düşününce en az 3-4 kişiyi dövmem gereken vukuat varken ben bir fiske bile atmadım. Bayağı iyiyim yani.
Ay şeytan kulağına.
Nazar değmesin. Maşallah diyelim. Hadi biz gidelim.
Ay çocuklarım bir kalın yemeğe diyecektim de.
Abim hallettim tamam. Arındırdım tavukları tavandan. Yenebilecek gibi olanları da hatta ayırdım. Akşam yemeği kurtuldu yani. Ayşe pamuk gibi olmuş, yersin mi?
Ay hayatım biz gidelim tamam.
Eline sağlık.
Ben hemen poşetleri alıp geliyorum.
Efendim abi? Yoldayım, geliyorum, ne oldu? Daha mı kötü oldu? Tamam sen merak etme, biz konuşuruz, <laughs> hallederiz, merak etme tamam.
Ne ya? Var ya bu aldığımız kıyafetlerle bütün mahalle giyinir ya. Bütün mahalle, bütün kış.
Yardım edeyim hanımefendi.
Yok hiç gerek yok. Arabam zaten şurada. Yok yok siz verin onu bana.
Şunları da alayım. Ne oluyor lan orada?
Yok gerçekten yok. Çok teşekkür ederim. Verin siz bana.
Hayırdır birader, ne oluyor burada?
Yardım ediyordum.
Kerem arkadaş yardım ediyordu.
Başlatma yardımına. Bilirim ben o yardım. Bırak. Bırak onu. Bak hanımefendi var orada. Git ona yardım et sen. Yürü kız sen de.
Kusura bakmayın. Keremciğim, biraz kibar ol, kibar ol. Güzelim çocuğa ne biçim davranıyorsun ya? Neydi o şov?
Şov mu? Sen bilmezsin böyle tipleri.
Allah Allah, sen çok biliyorsun galiba.
Bilirim tabii. Timsah gibidir bunlar. Sen şimdi saf kızsın, anlamazsın. O yardım etme ayağına çaktırmadan senin telefon numaranı alır. Sonra da hadi birer kahve içelim. Akşam yemek yiyelim, sonra da eğlenceye gidelim. Hop! Sabah kadın uyandığında yanındaki yastıkta adamın başını arar durur ya. İşte o başını aradığı adam da o yardım etme ayağına gelen o timsahtır. Çoktan uzamıştır o.
Bravo ya. Sen ne güzel yazdın. Yok sen bunları yazmadın değil mi? Sen bunları aslında aynen bu şekilde yaşadın. Bir de bana marifetmiş gibi anlatıyorsun. Sana hiçbir şey demeyeceğim artık ya. Sen kaç kız arattın öyle kafanı yastıklarda? Aa Kerem Kerem neredesin diye.
Konu dönüp dolaşıp nasıl bana geliyor yine? Ha? Ayrıca suçlu olan sensin. Kaybetmeyecektin yüzüğünü. Ortalık it kopuk dolu. Evli kadın yüzüğünü hiç çıkarmaz. Hep takar.
Sana inanamıyorum. Sen dün bana diyordun ki ya yüzük önemli değil ya, ben zaten takmıyorum. Babamın yanında takıyorum falan diyordun bana. Hatta ne dedin? Gerçekten evli olsak sen parmağına kaynak yaptırdın o yüzüğü dedin bana. Ama birden nedense önemli oldu o yüzük. Ne olduysa. Efendim yenge?
Heh, yengem ya mutfaktaki düdüklü patladı ya.
Ne? Düdüklü mü patladı? Ne? Yenge iyi misiniz?
He ama iyiyiz iyiyiz.
Tamam sakin ol. Biz yoldayız zaten, hemen geliyoruz.
İyi gel madem.
Kerem düdüklü patlamış, bize sür hadi.
Düdüklü ne ya?
Kızım niye haber veriyorsun çocuğa? Bak şimdi o da sıkıntıya düşecek ya.
Anneciğim ne kadar kalabalık olursak o kadar iyi. Bak bu Rıza delisinin ne yapacağı belli olmaz.
Ama bu sefer haklı. Vallahi haklı. Rezil olduk. Bütün mahalleye rezil olduk.
Aslında seni o pavyondaki Mehtap ablaya benzeten amcayı keşke bir döveydi. Sinirini atardı. Şimdi bize saracak.
Bana bak, gözüm çıkmış mı?
Yok anam, asfalt boyası gibi karanlıkta bile parlıyor. <laughs>
Ay, malımız da iyiymiş ama kız.
İyiydi de başkomiser Rıza babaya yakalattık.
Bana bak, bu bize sattırmaz ha şimdi.
He, o kadar uzun boylu değil. İki burgu bileziğimi yatırdım ben. Ayrıca 15 bin liralık senet de bu arkamızdan böğürüyor.
Oh. Kız bu çıkmıyor.
<laughs> İyice sen iyice.
Sağ ol kızım.
Günaydın, günaydın. Gel karıcığım.
Günaydın.
Günaydın.
Kerem yok mu baba?
Ay yok. Kerem'in işi vardı, o yüzden erken çıktı.
E tabii. Tek başına masaya oturmak zor geliyordur.
Niye tek başına olsun ya? Biz neciyiz burada?
Ay yok babacığım, o genç bekar bir adam ya, ben o yüzden şey yaptım. Ay Yelda abla saçın çok güzel olmuş. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Evde herkes köklü bir değişikliğe gidince ben de böyle saçımı boyatayım, değiştireyim kendimi biraz dedim.
Samet.
Efendim baba?
Sen de bir ara şu atölye işini konuşalım oğlum.
Olur.
Aa, skandal.
Ay yine ne oluyor Hülya, ne oluyor?
Ayşe haberlere çıkmış. Durun başta okuyorum. Kül kedisi yeni denizlere yelken açıyor. Kerem Yiğiter'le geçtiğimiz günlerde evliliğine son veren Ayşe Özkayalı evleniyormuş.
Aa. Ya Muhsin, ben sana dememiş miydim? Al işte bu insanlar böyle insanlar. Evleniyormuş Ayşe Hanım.
Devamını okuyorum. Söylentilere göre Ayşe Özkayalı'nın geçtiğimiz gece evinde gerçekleşen sözünde...
Kapat şunu kızım, kapat.
Peki babacığım.
Hey.
Ceyda Hanım, Ayşe Hanım gelmiş. Kerem Bey'le barıştılar mı yoksa?
Kesin Kerem söyledi, kesin. Efendim Muhsin babacığım.
Ayşe kızım, bir şeyler diyorlar seninle ilgili. Sözlenmişsin galiba. Doğru mu bu?
Muhsin babacığım, biz seninle bugün bir yüz yüze görüşelim mi tabii müsaitsen? Ben sana bir doğru düzgün anlatayım.
Tamam.
Tamam o zaman Muhsin babacığım, görüşürüz. Çok kızmış. Ah Muhsin babam üzülmüş bir de. Hadi topla kendini Ayşe. Güçlü görünmen lazım.
Senin ne işin var burada?
Sana da merhaba Ceyda'cığım.
Niye geldi ki şimdi bu? Gerildim ben.
Sakin ol Ayşe. Sakin ol kızım. Heyecanlanma.
Niye geriliyorum ki durduk yere? Patron sensin oğlum.
Hadi kızım.
Kendine gel Kerem. Çok mu özledin?
Seni mi? Senin neyini özleyeceğim ben?
Şirketi kastetmiştim ama öyle anlamak istediysen.
Yok sen kendini beğenmiş biri olduğun için ben böyle söyleyeceğini düşündüm. Yanılmışım, pardon.
Niye geldin?
Senin için geldim.
Nasıl?
<laughs> Şaka yaptım Kerem. Şaka. Hemen heyecanlanma. Şirkete geldim. Gonca'yı görmeye geldim. İzin mi almam gerekiyor? Görebilir miyim yani?
Yo, istediğini gör tabii.
İyi tamam.
Hazır gelmişken aslında dün gece imzalayamadığın şu sözleşme fesini şimdi halletsek mi? Seni kaçırmayayım.
Bir yere kaçmıyorum Kerem, imzalarım.
Yan çizme konusunda usta olduğun için korktum ben de.
Bunu sanırım yakın tarihe bakarak bir daha dile getirmemiz gerekiyor. Çünkü yan çizmenin vücut bulmuş hali sensin.
Hayır, kavga edemeyeceğim seninle.
Bence de tartışma.
Vay Ayşe.
Aa,
Hoş geldin canım arkadaşım.
Canım arkadaşım mı?
Hı? Bro ne haber?
ne haber Volkan?
İyi vallahi Ayşe, ne olsun be işte devam. Yalnız senin yokluğun hissediliyor, o biraz canımı sıkıyor.
Yani bir yere gittim yok canım. Biz sosyal ortamlarda da görüşmeye devam edebiliriz.
Herhalde canım, kopmayalım.
Kopmayın, kopmayın.
Kopmayalım tabii brocum, dostluk arkadaşlık öyle kolay kazanılmıyor. Bak senle bana, he? Aramıza biri girebilir mi? İmkansız.
Giremez.
Yani tabii her arkadaşlık farklı şimdi. Sen daha farklısın benim için tabii.
Volkancığım, canım arkadaşım. Bir gelebilir misin? İşle alakalı bir şey konuşacağım seninle.
Görüşürüz.
İyiydin Ayşe, iyiydin. Çok güzel hallettin, idare ettin. Gayet rahattın.
Baba.
Söyle oğlum.
Müsaitsen biraz konuşalım mı?
Tabii konuşalım oğlum.
Of, of. Baba ya, ben bu Kerem'le Ayşe'nin durumuna çok üzülüyorum. Şimdi bu Ayşe'nin söz kesme olayları filan derken böyle.
Ne yapalım oğlum, ben de üzülüyorum.
Baba, çözsen çözsen bu meseleyi sen çözersin.
Hı.
Ya şimdi bu Kenan amcayı dolandıran adamı bulsan, çıkarsan Rıza'nın önüne, oğlum babanı dolandıran bu adamdı falan diye böyle ha.
Samet, sen benim söylediklerime inanıyor musun?
İnanıyorum baba, olur mu öyle şey?
Ha, ama Rıza benim söylediklerime inanmıyor. Rıza Muhsin Yiğiter'in söylediklerine inanmıyor. Kenan benim can arkadaşım, asker arkadaşımdı. O rahmetli olduktan sonra ben onların üstüne kol kanat gerdim. Ya? Ama Rıza bana inanmıyor. Ama Ayşe ne yaptı? Tamam Muhsin babacığım dedi, inanıyorum dedi. Ama Rıza Muhsin Yiğiter'in sözüne inanmadı. Kusura bakma, ben Rıza için kılımı bile kıpırdatmam.
Ya baba, demek ki Rıza şimdi bu konuda biraz hassas. Sen onun büyüğüsün ha?
Ne haber kız?
Ben geldim. Ya kızım sen ne yapıyorsun burada? Delirdin mi ya?
Delirmedim. Sarıl bana. Bağır, mutlu ol beni görünce. Ayşe de.
Ayşe!
Ben geldim, otur.
Delirdin mi ya?
Delirmedim ama birilerini delirtmek için buradayım. <laughs> Gerçekten mi Gonca?
Ayşe'cim bizim planlar işe yaramadı hatırlıyorsun değil mi? Seni istemeye geldiler sonra abin seni verdi. Her şey saçma sapan oldu yani.
Öyle oldu da ben Ömer'le konuştum, hallettim. Hiçbir sorun yok yani.
Ha, vaz mı geçti Ömer?
Ha yok, vazgeçmedi de. <laughs> Şey oldu. <laughs> Vazgeçmedi de ben <laughs> onunla sözlü. Şey yapacağım, sözlenmiş numarası yapacağım. Ha.
Ben gerçekten formdan düşmüşüm. Hızına yetişemiyorum, anlamıyorum yani.
<laughs> Anlayacak anlamayacak bir şey yok hayatım işte. Öyle numaradan sözlenmiş gibi yapacağım. Neyse hallettim işte, her şey bende. Ama benim bir planım var ve o plan için bana yardım etmen lazım.
Ederim, edeyim, ne yapayım?
Şöyle sen, ben, Volkan, Ömer. Şey diyorum, hep beraber senin doğum gününü kutlasak Gonca ya.
Niye ya?
Ne demek niye? Gonca, Kerem'i delirtmek için tabii ki. <laughs> Ya, evet Kerem'i pişman etmem lazım. O yüzden de senin doğum gününe gideceğiz hep beraber. Ben orada mutluluk pozları vereceğim, bunları belgeleyeceğim. Sonra Volkan gidip bunların hepsini Kerem'e anlatacak. Sonra Kerem delirecek, dayanamayacak.
Ateşle oynuyorsun güzelim gerçekten yani.
Hiçbir şeyle oynamıyorum ben Gonca. Ben ne yaptım biliyorum. Sen bana yardım edeceksin mi etmeyeceğim mi? <laughs> Edeceğim mi etmeyeceğim mi yardım ha?
Yani istiyorsan...
İstiyorum, çok istiyorum Gül.
Tabii.
Kalk. <laughs> Kerem'e bak da git. Kerem'in gözlerinin içine bak.
Ay, ay şu kahkahaları duyuyor musun?
Ha.
Şimdi gören de dünyanın sırrını çözdü sanır.
Ne güzel abi işte, kız mutlu. Bırak gülsün.
Sen kimin tarafındasın?
Vallahi kardeşim başıma bir şey gelmeyecekse benim bir tarafım yok. Ben böyle iyiyim.
Düşmanımın dostu da düşmanımdır.
Burası siz düşman değilsiniz ki. Problem orada zaten. Siz alt üst ayrıldınız ya. Hem sizin geçmişiniz gayet güzel.
Neyse ne, bitti gitti işte. Sen benim kankamsın. Yani benim tarafımda olmak zorundasın. Daha boşanalı 10 gün olmamış kız gitti biriyle sözlendi hemen.
Öyle yaptı değil mi?
Evet öyle yaptı. Bu tarz durumlarda da bu kişi o arkadaş grubundan dışlanır.
Haklısın buraya. Ben senin böyle hassas olabileceğini düşünemedim.
Hassas değilim ben, onunla alakası yok. Sana kankalık vazifelerini hatırlatıyorum sadece. Bu nasıl kankalık oğlum?
Doğru söylüyorsun ya. Cidden haklısın. Allah da beni kahretsin. Ayşe'nin yüzünü şeytan görsün be.
Aferin.
Var ya, o çölde susuz kalsa ben ona su vermem. Ayşe kim ya bir kere? Ayşe kim abi? Daha bir yıldır hayatımızda Ayşe de Ayşe de Ayşe de Ayşe ya.
Tamam sakin.
Ha.
Ha Gonca, şu sözleşmeyi sorayım ya. Belki imzalamam gerekebilir. Dur dur.
Ayşe bir şey.
Aa Volkan nereye?
Odama gidiyorum Ayşe. İzin verirsen odama gidiyorum. Hayır sana bununla ilgili hesap mı vermem gerekiyor anlamadım yani ben. Hem sana ne? Sana ne acaba yani? Ben Kerem'in kankasıyım. Ben Kerem'in brosuyum. Senin mi bronum? Cevap ver. Bak. Ayşe. Anlaşıldı. Bizi civcivli günler bekliyor.
Doldurmuşsun Volkan'ı. Ne yaptın diye sormayacağım da. Ne oluyor?
Hiçbir şey yapmadım. İttifaklar yerini buluyor sadece.
Tamam neyse ne. Ha. Sözleşme ne oldu? Yeni sözleşme hazırlattın mı? Çıkacağım, işlerim var benim.
Biz sizi tutmayalım o zaman.
Aa. <laughs> Ya.
Sözleşme hazır mı?
Aa.
Tamam.
Hazır mıymış?
Mesajlaşmanı bitirirsen söylerim.
Tamam, şu mesajı yolluyorum. Heh, tamam. Hazır mıymış?
Hazır değilmiş.
Nasıl? Nasıl hazır değilmiş?
Bayağı hazır değilmiş.
Sözleşme bahanesi.
Şöyle yapalım. Hazır olduğu zaman ben sana haber vereyim. Sen yine buraya gel. İmzala git.
Kerem ben sürekli şirkete mi geleceğim? İşim gücüm var benim. Gelemem öyle her gün.
Evet, geleceksin. Gelmezsen sözleşmendeki cezai şartları uygularım.
Göreceksin sen Kerem. Tıpış tıpış geleceksin. Görüşürüz.
Ayşe, listeyi alıp dışarıdaki özellikçiden bir çıktı alsana sana zahmet. Renkli baskı.
Olur tabii yaparım da koskoca şirkette renkli printer yok mu?
Aa, olmaz olur mu? Var tabii ki. Bununla ilgili bir bölüm var aşağıda ama biraz şimdi yoğundur orası. Bu bize acil lazım. Daha da önemlisi yani özellikçiden dönerken köşedeki kahveciye de bir uğrarsın. 6 tane filtre kahve, 4'ü sütlü.
Neyi tamam. Da yani altı kahveyi iki elimle mi taşıyacağım?
Gonca geçen 12 taneyi taşıdı.
Ay.
Ama zaten merak etme, iyi paket yapıyorlar. Aklına da bir şey gelmesin ha sakın. Ha, biz bunu sırasıyla gidiyoruz geliyoruz zaten. Yarın mesela sıra bende.
İyi tamam alırım tamam.
E hadi.
Şunları toparlayayım.
İyi hadi bakalım.
Ben sana 26 tane kahve aldırayım da yarın gör.
Teşekkür ederim.
İddia falan mı kaybettin?
Yok, seyyara başladım.
Yardım lazımsa asansörün çıkışına kadar.
Teşekkür ederim, ben hallederim. Zaten büyük bir kısmını hallettim gibi.
Burada mı çalışıyorsun?
Dedim ya işte seyyara başladım diye. Baba mesleği bende. Öyle getir götür işlerine bakıyorum. Kahve taşıyorum falan.
Kahveleri falan senden istiyoruz yani.
Yani istemeyenin iki yüzü diyoruz biz ona.
Peki numaranı isteyip WhatsApp'tan yazabiliyor muyuz?
Ben ilk kuralı ihlal ettim değil mi? Yani tanımadığım birine selam verme kuralını ihlal ettim. Ayrıca yardımının iyi niyetli olduğunu algıladığım salaklığımdan hiç bahsetmiyorum.
Yok, ben yanlış anlaşılmak istemem.
Buyurun.
Lütfen.
Buyurun, ben bir sonraki asansörle çıkacağım. Buyurun. Allah'ım ne bekliyordum ki? İnsan gibi selamlaşıp ayrılacak mıydık? Allah'ım ya, tuhaf tuhaf hareketler.
Kerem.
Ha buyur abi.
Biraz vaktin var mı ya?
Buyur. Bir sorun mu var yoksa?
Var.
Tüh, ben de hiç sorun çözemem şimdi. Babamla mı konuşsan acaba?
Çözsen çözsen sen çözersin Kerem, bana yardım et.
Allah Allah, şu an daha çok meraklandım. Hayırdır?
Ya Kerem, yengem bana küstü. Ya ben ne diller döktüm, gözyaşı döktüm, diz çöktüm, şiir okudum. Affetmiyor. Kerem, duyuyor musun beni?
Hı. Duydum. Duydum, anlattıkların gözümde canlanıyordu. Özellikle o şiir okuduğun kısım.
Ha, o ağlayarak değil mi diz çöktüm?
Neyse
Ya bilsen bilsen sen bilirsin. Ben nasıl gönlünü alacağım benim çiçek hülyamı?
Abi gerçekten bunu mu soracaktın?
Evet.
Yengem hayatta en çok neyi sever?
Bir düşüneyim. Beni mi?
Yani...
Değil mi? E ne o zaman?
Gösterişi. Şimdi gideceksin, pahalı bir markanın sınırlı sayıda ürettiği bir çantayı alacaksın.
Aa!
Koyacaksın önüne, o da sana hayır diyemeyecek ve sen de bağışlanmış olacaksın.
O kadar kolay mı ya?
Akıl etmek kolay da işte çantayı almak, bulmak o biraz problemli ama benim bir tanıdığım var kapalı çarşıda, dur.
Sen ara ara, ben parası neyse o vereceğim ben. Sen, Allah senden razı olsun benim aslan kardeşim ya.
Ya neler?
Hayır, hayır.
Bak abi sorun değil.
Ara ara.
Bunlar çok güzel kemer de yapıyor Ortaköy'de.
Uğur Bey. Feza bizim ekipten.
Öyle mi? Memnun oldum.
Uğur Bey de Full Steel Ajans'ın kurucularından.
Ürün tanıtımlarını biz yapacağız. İsterseniz hemen ilk düşüncelerimizi paylaşabilirim.
E tabii.
Vay Uğur. Kerem.
Yanında Fransız mankenler olmadan tanıyamıyorum artık seni.
Dalga geçme be oğlum ya. Tam gelecek zamanı buldun sen de Paris'e.
Ben dönüş uçağındayken de çoktan ayrılmışsınız bile.
E zorlamıyordu artık beni. De çok kalabalık etrafı biliyorsun, ben kalabalık sevmem.
Olsun olsun, Fransız manken iyidir. Aslında tam zamanında geldim bak, haftaya Bora'nın bekarlığa veda partisi var.
O kadar kalamam ya. Şimdi şu çekimleri hallederim de bileti flex aldım. Hemen dönmem lazım.
Sen de ne hayırsız adam oldun ha. Ne olacak bir hafta daha kalsan?
Evet ya, çok hayırsızım. Ne senin düğününe katılabildim ne de Bora için kalabiliyorum. İşler işte.
Yok ona biz hayırsızlık demeyelim de yetişkin hayatı diyelim artık Uğur'cum, herkes ekmeğinin peşinde.
Ya oğlum bırak bu good vibes ayaklarını da <laughs> arkamdan ne konuşuyorsan yüzüme de onu söyle.
Zor kadın seksüel diyorum ben. Hangi Uğur diye sorarlarsa o zor kadın sever diyorum.
Yanına gelirken asansörlerin orada bir hatunla karşılaştım. Bırak flört mü flörtle karşılık vermeyi. Ben bir kadının bakışları karşısında bu kadar aciz hissetmemiştim kendimi.
O evlidir ya. Gözü falan bozuktur o. Yoksa sana yürümemesi imkansız.
Parmağında yüzük yoktu. Ayrıca gözleri de gayet iyi görüyordu.
Kimmiş bu hatun ya?
Bilmem. Ama görünce göstereceğim. O zaman sen bana söylersin kimmiş, neciymiş. Alman mı?
Hollandalı o.
İyi kast.
Bizde kötü olur mu hiç? Ben bir 10 dakikaya geliyorum.
Yine karşılaştık iyi mi?
İyi değil.
Baksana ya, sen evli misin?
Ya sana ne? Ayrıca evli olsam da olmasam da sen benim tipim değilsin.
O zaman senin için türünün tek örneği diyebiliriz.
Sıfır olan ilgim de eksilere düşüyor. Bence dikkat et. Ayrıca tehlikeli sulardasın.
Baksana ya. Seninle iletişim kurmaya çalışıyorum. Ama her defasında bana defans koyuyorsun.
Bak şimdi sen benimle gerçekten muhabbet etsen, yani muhabbet için iletişim kurmaya çalışsan başka. Ama sen de diğer türdeşlerin gibisin. Yani senin gibi ben şu an bir sürü örnek verebilirim. Ve ben sıradan şeylere ilgi duymam. Onları merak da etmem.
Hadi abi hızlanalım biraz.
Gel gel, biz de hazırlıklara başladık.
Ya bırak şimdi hazırlığı falan. Acil konuşmamız lazım.
Hah. Abi ikinci partisine hazırız.
O kız burada.
Hangi kız?
Ya bunun bir tane zor kızı var da işte. Ondan bahsediyor. Ne ballı adamsın sen ya.
Aynen. Kız sizin şirkette çalışıyormuş. Kahvecide falan çalışmıyor.
Güzel kız burada çalışıyor ve ben onu kaçırıyorum. Yok, o kadrolu değildir.
Bu mankenlerden falan olmasın? 2 gündür dolaşıyorlar çekim için falan.
İşte o.
Yok artık.
O benim karım lan. Ayşe o, Ayşe.
Yok abi değildir. İyice baksaydın.
Ne demek değildir? Karım benden daha iyi mi bileceksin?
Parmağında alyans yoktu ben...
Tamam. Abi şey yapalım. Biz gidelim, ben hallederim abi o işi.
Harbiden özür dilerim.
Gel gel. Burası olmaz.
Abi ben nereden bilebilirim?
Aman abi. Aman.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?